Dilancığım seninle devam edelim. Önce puanını görmek istiyorum. Sonra da sebebini öğrenmek istiyorum.
Pınar'cığım benim sana puanım.
üç puan. Dilan'dan üç bekliyor muydun yaptığı yorumlardan sonra?
Dilan'dan üç bekliyordum. Zaten evimi beğendi. Zaten beğenilmeyecek bir evim, uyumsuz, kötü, çirkin bir evim de yok. Her şeyin en iyisi var bu evde. Yani her şey bir tecrübe. Tekrar yarışsam mesela biri çok güzel bekletirim ama yanlış yaptım. Ben kendisine de söyledim. Buradaki herkesin evinden güzeldi senin evin. Ben bunu sen bana üç vermeden önce de söyledim.
Ben kısası kısas yapmadığımı belirtmek istiyorum. Dün e, bir e, söz geçti. Kısası kısas yapıyorsun cümlesi. E, kesinlikle öyle bir durum yok. E, hakkı üç puandı. Zaten evinde beğenmiş olduğum şeyleri saydım ve aktarimleye puan verdim. E, yemek masandaki takımını beğendim. E, ot- oturma odasındaki, yatak odasındaki halını beğendim. Kahve sunumunu beğendim ve çeyizini beğendim. Yani hakkı olarak da üç puanı gördüm.
Sen bir vermiştin Dilan'a. Dilan bir puanı Merve'ye vermişti. Doğru hatırlıyorum değil mi? Merve de Dilan'a bir vermişti.
Hayır, ben ona iki verdim.
Ben ona maalesef bir
İki verdin.
Pınar bana bir vermişti.
vermiştim.
Ben de Pınar'a üç verdim.
Teşekkür ediyorum.
Asla adaletli bir
Rica ederim.
Kötünün iyisi. Tabii ki benim evim beş.
puanlama yaptığını düşünmüyorum onun.
Adaletli Pınar'a bir vererek mi kullanacaktım ben?
Bir veremezdin zaten.
Adalet böyle mi sağlanılıyor?
Adaletli puan kullandığını düşünmüyorum.
Adaletli puan kullandım Merve Hanımcığım.
Senin vicdanın bence hiç rahat bir şekilde gerçekten kafanı yastığa koyamayacaksın.
Çok rahat. Çok rahat. Çok da güzel koyuyorum.
Sen rahat uyuyacak mısın?
Evet, ben rahat uyuyacağım.
Sen rahat uyumaktan mı bahsediyorsun şu an?
Evet. Sen rahat uyumak.
Ben sana üç vermişim o evine.
Bir, bir saniye, bir saniye. Lütfen sana şimdi çok güzel bir laf söyleyeceğim.
Ben o evine, o evine üç vermişim. Sen bana bir vermişsin bu eve.
Sana şimdi çok güzel bir laf söyleyeceğim. Sen demin ne dedin? Dilan en güzel ev senin de. Sen adaletli olup ona bir puan mı verdin? Beş puan verseydin de adaletini gösterseydin.
Evet, ben yanlış oldu. Ben yanlış olduğunu söylüyorum. Ama sen, sen
Beş puan verseydin de adaletini görseydik senin.
Bence Merveciğim burada dört gelin var senden hariç.
söylemiyorsun. Yanlış yaptın.
En kötü ev senin de neden diye nedenini açıklayayım ben.
Sen bir kere lütfen sesini keser misin?
Ee, Ezgi Hanım açıklayabilir miyim?
En kötü ev benim evim değildi, senin evindi bir kere. O mutfak rezaletti.
Ee, Ezgi Hanım açıklayabilir miyim? Evin tamamen bir bekar eviydi.
Hayır, seni hiçbir şekilde dinlemek istemiyorum, muhatap olmak istemiyorum. Ha ha.
Evli evi değildi.
Evet evet, senin evin bekar evindi.
Gelin evine katılabilecek.
Ne aksesuarın vardı ne başka bir şeyin vardı.
En azından ben küçük bir evi
Çamaşır makinesi yatak odasına atılmıştı. Resmen bir bekar eviydi.
En azından ben küçük bir evi nasıl dizayn edebileceğimi zaten göstermek istedim.
Ö- öyle mi? Benim evim çok büyüktü çünkü.
Evim küçüktü, elimdeki prez...
Evet. Amerikan mutfağının ne demek olduğunu bilmiyorsun. İskandinav'ın ne demek olduğunu bilmiyorsun. Resmen, resmen yani
Bu seni kesinlikle ilgilendirmez.
resmen hiçbir bilgin olmadığı halde konuşuyorsun.
Elimdeki olan durumlardan dolayı ben çok güzel dizayn ettiğimi düşünüyorum.
Benim sana bundan sonraki hayatındaki tavsiyem oku, öğren, öyle konuş.
Sen okudun da ne oldu?
Hı hı, evet, evet. Okudum,
Sen
Sadece
gayet insanlar görecek, okuyan insanla.
okudun da ne oldu?
ben sadece
Bilmiyorum, sen, ya okuyan insanla demek istemiyorum da.
Üç.
İskambil, ondan sonra hijyen, cart, curt, bilmem ne.
İşte öğretmenliğini burada kullanıyor.
Yani gerçekten.
Git okulda kullan ya.
Yo, ben sana da öğretebilirim. Öğretmenlik her yerde kullanılır.
Öğretmenliği bitirdin, hiçbir yerde çalışmamışsın. Neden çalışmadın?
Öğretmenlik her yerde kullanılır. Her yerde kullanılır canım.
Daha fazla konuşmak istemiyorum seninle.
Ha ha. Öğretmek bir erdemdir ama öğrenebilmek gerçekten senin gibi. Sen hiçbir şekilde öğrenemiyorsun tatlım. Sana öğretmeye çalıştıkça hala şeyin, Funda'nın evinde ben hala hijyen diyeceğim.
Okumuş cahil.
Ben dış sesten bir şey istiyorum. Ee, sabah gelirken Dilan'ın e, Pınar'a getirdiği yılanı alıp Dilan'a teslim etmek istiyorum. Asıl burada yılan olan kendisi.
Zaten baştan beri oydu Fundacığım.
Dış ses, yılanı alabilir miyim?
Üç puan vererek mi?
Zaten baştan beri yılan olan oydu.
Kızlar, ben düşük puan verim ki siz mi kazansaydınız? Ben burada adaleti sağlıyorum.
Buyurun, buyur Dilancığım.
Teşekkür ederim. Hatta şöyle ben omuzuma asayım.
Evet, bence de ko- koynumuzda yılan beslemişiz. Doğru söylüyorsun.
Ben beslemişim, ben koynuma astım.
Hmm, biz besliyoruz.
Sırf siz, siz birinci olun diye ben Pınar'a haksızlık yapamazdım.
Herkes cebindeki taşları döküyor son gün. Yüksek puan alması tabii ki r- ciddi bir rakip olmaması adına önemli. Sen de yüksek bir puana sahip olduğun için üç vermesi seni rahatsız mı etti?
Rahatsız etti tabii ki de e, bu evle bizim evlerimiz tamamen ayrı dizaynı.
yani boşuna arkadaşlar şey yapmayın yani. Ne için verdiğinizi doğru söyleyin. Beni geç puan olarak yüksek almanı istemiyorum deyin.
Evini
Hayır, hiç de öyle bir şey
Öyle de
beğenmediğim için vermedim
de değil. Evet.
puanını düşürmek istiyorum deyin.
Pınar'cığım, evini beğenmediğim için.
Beğenmedik Pınar, anla artık, beğenmedik.
Siz beni baştan beri rakip, rakip
Ben eve
Hayır,
görüyorsunuz.
geldim, saraya gelmedim.
hayır. Aynen öyle.
Ben eve geldim, saraya gelmedim.
Siz beni, siz beni, siz beni baştan beri rakip görüyorsunuz. O yüzden beni
Seni hiç de rakip görmedik, hiç de
Hiç de rakip görmüyorum.
bekletiyorsunuz.
rakip görmedik.
Evet, hep söylüyorum.
Sadece evet birazcık meraklandık ne çıkacak diye.
Hiç de rakip görmüyorum.
Evet, çünkü ben, çünkü merak uyandırıyorum.
Ama meraklandığımız kadar da hiç yokmuş zaten.
Evet, evet,
Sessizliğinle gerçekten çok güzel merak uyandırdın.
evet.
Kimi ilkokul mezunu olur, kimi üniversite mezunu olur. Herkesin ailesi farklıdır, yetiştiği yer farklıdır, imkanları farklıdır, coğrafyası farklıdır. Öyle değil mi? Herkes birbirinden farklı. İnsanları olduğu gibi kabul etmek lazım. Öğrenecektir, yaşı küçük olabilir, öyle değil mi? Ama e, onu söylemenin hoş olmadığını düşünüyorum. Az önce belirttiğim gibi bir kişinin evine rezalet de dememek lazım, rezil de dememek lazım. E, karakterine, kişiliğine yönelik konuşmamak lazım. Bunlara hep dikkat edin diye ben defalarca Yeri geldiğinde her gün söylüyorum. Saygı çok çok önemli. Saygının gerçekten okumakla okumamakla hiç ilgisi yok. Nice okumuş insanlar görüyoruz. Maalesef ki. Keşke daha da okusa, değil mi? Evet, devam edelim istiyorum. Ben Melisa ile devam edelim. Bakalım Melisa günün gelini Pınar geline kaç puan verecek?
Benim sana puanım.
İki. İki bekliyor muydun Melisa'dan?
Bekliyordum Ezgi Hanım. Niye yalan söyleyeyim?
Sen bana iki verdin, ben de sana iki verdim. Bu kadar söyleyeceklerim, başka hiçbir şey yok.
Kısasa kısas o zaman.
Evet.
Sıkıntı yok.
Yedi puanla Pınar Gelin günü tamamladı. Tabii ki benim verdiğim puanlar da var. Gelinler beş puan üzerinden puan veriyor. Bense on puan üzerinden puan veriyorum. Bakalım büyük final gününde yüz bin lira büyük ödül hangi gelinimin olacak? Sırada final.